Tanrı dile gelse bu eğitim sisteminin dıdısının dıdısına bence küfrederdi.
Tanrı dile gelse lanet olsun içimdeki insan sevgisine derdi herhalde.
Ses etmiyorum diye bu kadar günaha gerek yok der.
Herhalde hiçbir şey söylemez yani. Şimdi Tanrı olmayınca nereden bileceğiz?
Yani yaşa derdi. Çünkü yaşamak lazım. Yaşamak istiyorum.
<laughs> Yürü ya kulum derdi herhalde.
Selamun aleyküm der bence.
Edepli olun derdi, adam olun derdi.
Beni çok yanlış anlamışsınız derdi.
Vallahi onu Allah bilir.
Size gönderdiğim kullanım kılavuzuna dikkat edin derdi.
Bence savaşmayın, sevişin derdi.
Böyle olacağınızı bilseydim yaratmazdım derdi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Oku.
Keyfinize bakın. Allah belanızı versin derdi herhalde.
Allah ol deyince olur, olma deyince olmaz.
Ya bize sürekli konuşuyor, biz ona çok alıştık. Ya da biz hiç konuşmuyor ya da hiç konuşmayacak.
Ben onun konuşmasına fırsat vermezdim herhalde. Benim bazı sorularım var yani.
Zaten söyleyeceğini kitaplarında söylemiş.
Yani yüzyıllar önce dile gelmiş, Kur'an-ı Kerim indirmiş. Yani bunu daha kurcalamaya gerek yok. Açın okuyun ya. Yıllar önce söylemiş.
Ve dünya alışkanlıktan değil, sevgiyle mutluluktan dönsün diyor. Hepinizi yüreklerinizden öpüyorum derdi.
Evlenmeyin derdi. Gezin, dolaşın, çıkın, eğlenin.